Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pojavlauncher'da göstereceğim, videoya geçelim.
Sırada. Merhabalar. Gel su içeceğim. Rica ederim. Meyve suyu almak ister misiniz bu arada? Satıyorum. Ben çünkü şu anda 1 TL'yi 1000 TL yapmaya çalışıyorum. Ve şu an elimde bu var. Ve bunu satmam gerekiyor. Evet, sen istiyorsan sana vereceğim çünkü. Tamam ama ne kadar alacaksınız? Bana şimdi o da lazım. Bir fiyat olması gerekiyor. Çok bir şey istemiyorum ben bu arada.
Bazen kasabilir, kusura bakmayın, bambulardan başlayalım.
Tamam hadi 20'ye anlaşalım seninle. 20 okey. Rica ederim. 20 lira şu an 20 lira zaten. 1 TL ile başladık. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Arkadaşlar, arkadan gelen seslerden dolayı özür dilerim, söz olsun yarın nasıl yüklenir videosunu paylaşacağım.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Valla bana selam verdiler. 50 veren kolumu kaptırıyor şu an bana. Tamam, şimdi bu 20 TL'ye bizim bir şey alıp bir şey satmamız gerekiyor.
Kar fiziğine geçelim, bu en sevdiğim fizik.
20 TL ne alıp ne satabiliriz? O birazcık sıkıntı aslında. Su alabiliriz aslında. Su mu alalım? Bak insanlar bu havada susayabilirler. Şimdi şurada market tarzı bir şey var. Aa bak bir sürü su var. Biz bir iki tane su alalım buradan. Su ne kadar abi? 10 lira. Çok pahalı. <laughs> Tamam ben iki tane su alayım abi. Ama soğuk var mı? Tamam iki tane bırakıyorum.
Nasıl kızların odası?
Vallahi soğuk su aldım. İki tane soğuk suyum var şu anda.
Bence de oturma odası olur.
Buz gibi su. Ben şimdi bunu 20'ye satacağım. <laughs> Evet su. Soğuk su. <laughs> Bağırıyorum değil mi? Kime satabilirim ya? Çok insan var ama sanki benim artık ankastremi yenip insanlara sormam gerekiyor galiba su.
Televizyonda buraya kurulsa yarın.
Çünkü böyle dümdüz yürürüz yani bana kalırsa. Su ister misiniz?
Tamam.
Bak ben reddedilmeyi hiç sevmiyorum ve sürekli reddediliyorum. Çok kötü bir şey ya.
Gelişmedi o da. Hadi oğlum görüşürüz.
Aha ablalara soracağım. Su ister misiniz? Buz gibi çok güzel.
Ama ben niye arayayım? Ara sen.
Afiyet olsun. Ama ben kim alacaktım suyu ya? Çok zor herhalde su satmak. Su ister misiniz?
Tamam.
Şimdi yere bir şey atınca gerçekçi
Mehmet'e söyle biraz.
20 TL. Ama benim 20 TL'ye çok ihtiyacım var şu an.
gibi oluyor, anlatamadım tam, siz görünce anlarsınız.
Valla. Ya sen var ya kral. Sen var ya süpersin.
Vallahi ya.
Şöyle buz gibi bak, buz gibi. <laughs> Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
5 dakikalık işi.
Evet 20 TL'miz var şu anda. 20 TL'den alsak parayı güzel katlamış olacağız ama kime satabiliriz? Su 20 TL abi.
Ben de 5 dakika diyorum.
20 TL. Abim. Abim 10 liraya ben aldım. Beni bozar. 20 TL abi. Bak parayı katlamaya çalışıyorum abi. 1 TL'yi 1000 TL yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben tekrar su alayım ben. Selamünaleyküm. <laughs> Abi aynen sattım. 3 tane su alıyorum. Kolay gelsin abi. Ben birazdan gelirim <laughs> damlarım. Şimdi 10 liramız da var. Paralarımız da var. Sadece suyumuz fazla oldu. Birazcık böyle yürüyelim. Ben şimdi su satacak bir şeyler bulacağım. Sucu, kendimi sucu gibi hissediyorum. Daha demin nasıl sattık ya hemen tak tak.
Küçüktüm. Az bir şey taşıyacağım dediniz.
2 dakikada vallahi sattık.
Hepsini
Çocuk baktı bana.
He
taşıdım ya.
Dur.
vallahi doğru sesi.
Bak bir daha bana.
Evi alt üst ettik değil mi?
Su satıyorum. 20 lira. Abicim, ablam.
Ağaç kesince hepsi kesiliyor, aynı gerçekteki gibi.
Bak bize böyle geliyor. 20 lira. Ben şu an 1 TL'yi 1000 TL yapmaya çalışıyorum. Siz bana yardımcı olursanız ben çok mutlu olurum. Şu an çok makbule geçer ve ellerim dondu. Çok kötüyüm. Vallahi bozamıyorum ya. Çünkü benim sadece 10 liram var. 2 tane mi? Ya siz var ya süpersiniz vallahi ya.
Poşet alıp da olalım.
Ben şu an parayı katlamış oldum.
Yok o.
Şimdi tekrar su alacağım, satacağım. Ben bunu yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Huu, iki tane daha sattık. Biz var ya bu işi yaptık. Süpersin kanka. Valla 20 lira kanka. Alacak mısın valla? Ya sen var ya süpersin ama bir şekilde katlamam lazım bunu. Ben böyle zengin olacağım kanka. <laughs> Sen var ya süpersin ya. Sana şöyle vereyim. Afiyet bal şeker olsun. Buz gibi. <laughs> Kankam eyvallah. Seni öpüyorum. Eyvallah. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Dikkat et. Ama ben şimdi tekrar su alayım mı ya? Ben artık suda 2, 4, 5, 60 lira paramız var. 10 lira da burada var. 70 lira paramız var. Aa başka bir şey de satabiliriz he. Kolay gelsin tekrardan. Şimdi ne satsam abi ben senden? Çakmak satayım mı ya acaba? Çakmak ne diyorsun? Çakmak gider sanki değil mi? Ben bir tane mavi çakmak satacağım şimdi.
Mağara bir blok kırılınca hepsi kırılıyor, bu da gerçekteki gibi tam olmasa da bu kötü yanı.
Mavi çakmak. Yemin ederim var ya, belki hayatımda yaptığım en kötü ticaret şey olabilir yani bu. Ben şimdi bunu nasıl satacağım? Kime satacağım ben bunu? Yanıyor mu çakmak? Yanıyor. Çakmağın yanması güzel. Dolandırılmadık. Ne sorabiliriz? Çakmak ister misiniz? 100 liraya satıyorum.
Hayvanlara vurunca yere düşüyorlar.
<laughs> Size çok pahalı geldi. <laughs> Ama durumlar böyle, durumlar böyle. Benim yapabileceğim bir şey yok. Sağ ol kardeşim. Ben de çakmak satıyorum. Ben çakmak satıyorum. Vallahi çakmak satıyorum lan.
Ve böyle de kanları çıkıyor.
Takas yapalım. Ay takas olmaz ya. Kaç paraya satıyorsun? Evet, kaç paraya satıyorsun? Sen YouTube kanalım var benim. Kaç paraya satıyorsun?
Kanalından tüm herkese bu da benden abone ediyor.
Ya sen var ya adamsın. O zaman dur sana.
200 lira süpersin yol
Oğlum ben zaten parayı katlamaya çalışıyorum. Bak bu kadar param var şu an. Bunları katlamaya çalışıyorum ben şu an. Bir de size bir şey soracağım. Bana 5 liraya verebileceğiniz bir şey var mı? Ben 5 TL vereceğim, siz de bana bir şey verin. Ne isterseniz ben bir şeye karar vereceğim. Merhaba. <laughs> 5 lira varsa sadece. Her şeyi kabul edebilirim. Şapka. Oo. Dur tamam şimdi ona da bakacağım. Oo, bak bu satar he. Bu satar. Yere koymasın keşke. Dur bakayım ben. Oo, siz şimdi bir dakika burada bir ticaret döndü. Erzurum'dan mı geldiniz? Aa hoş geldiniz.
Sularda dalgalı, ben çölde olduğum için fazla dalgalı değil ya da ben suyun dalgasını arttırmadım, sizlerle ben de ilk defa görüyorum.
Gerçekten mi? Vay helal olsun size. Çakmağımı almayacak mısın abi? Bak sadece sana satabilirim. Sen almayacaksan başkasına satacağım. Hocam 5 lira değil hocam. Ben bunu 40 liraya aldım. Benim buna kar olması lazım. 50, 60, 70, 100, göz gönlünüze. Hayır sen olmaz. Sen küçüksün. Küçüklere, hayır küçüklere, <laughs> hayır. Küçüklere satamam. Heh, sen var ya abi süpersin. Şu çakmak beni mahvetti. Sabahtan beri onu satmaya çalışıyorum abi ya. Teşekkürler. <laughs>
Mağara güzel.
Tamam 5 liraya da ben ama bunu alacağım. Tamam ben senden bunu al. Dur 5 liraya da onu alacağım. Bir dakika. 5 liram daha vardı. 5 liraya da bunu alsam. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen Erzurum'dan bunu götüreceksen eve bunu ben sana almayayım. Hayır ama o zaman kabul etmem ben onu.
İyi tamam o zaman anlaştık. O zaman hep birlikte toplu bir fotoğraf alayım. Gelin hep birlikte. Story atacağım. Gel. Tamam teşekkür ederim. Bir tanesiniz. Çok memnun oldum. Görüşürüz. <laughs> Şimdi bana bunu bedavaya verdiler çocuklar. Böyle İstanbul, Erzurum'dan gelmişler Türkiye Şampiyonası'na. Şöyle İstanbul şey aldım onlardan 5 liraya. 5 liraya da şöyle bir amatist taşı aldım. Bunlara da fiyat biçmedim. Kaç verirlerse okeyim. 100 lira, 200 lira. <laughs> Bilmiyorum ama birileri alsın yani bunu benden. Şapka benim, şapka anı olarak kalacak benden. Şapkamı vermeyeceğim. Çakmak bizi çok zorladı çakmak. Çakmaklar bizi mahvetti. Benim bir saatimi çakmak çaldı sadece. Kanki satıyorum. Olmadı. Olmadı. Bunu benim birilerine satmam lazım. Valla dükkan açacağım şuraya ya. Böyle şey dükkanı açacağım. Seyyar bir dükkan açacağım. Satacağım hepsini. Galata'ya doğru gidiyoruz vallahi. Bütün böyle sokakların hepsini gezdik. Türk müsünüz? Heh, satıyorum. Çok kötü durumdayım. Bunları elimden artık çıkartmam lazım. 1 TL'yi 1000 TL yapmaya çalışıyorum.
1 TL 1000 TL zaten.
Aynen. Ve şu an çok güzel ilerliyorum. Bunları benim bir şekilde satmam lazım.
Kaç satacaksın abi?
Kaç verirsin?
Cüzdanında ne kadar var? Bakmak Bak.
Tamam ben bakmıyorum. O sen Almancısın bir de.
Alman.
Oho! Sen bak bak sizde var. Ben bakmıyorum bak. Sen nerelisin?
Ben Stuttgart. Ama
Oğlum Almancısın işte. Almanya'dan gelmişsin yani.
işte Alman tamam işte. Bak sana
Euro da alabilirsin. Sıkıntı yok.
<laughs> toplam bana çıkar.
Hepsini verme.
Şunu veriyorum abi.
Ne kadar?
Kaç? 1, 10, 20, 30, 40, 60 çıktı.
Hangisini istiyorsun? Evet ya. Oğlum ben bu video bak videoda aksiyon ben bu videoda bunları katlamam lazım.
Kağıt falan bitti abi. Yapma ya. İşte katladım güzel güzel.
Ama katlayamadım şu anda. Ben zaten bunu 50 liraya aldım ya.
İşte 60 aldım.
60 10 lira 10 lira.
10 lira. 10 lira fiyatı kırardı.
Bak 10 lira 10 lira. Benim 1000 tane ürün satmam lazım ki 1000 lira yapayım yani onları sonra. 1000 tane değil 100 tane de yani.
O normal abi.
<laughs> Güzel bir ticaret dönüyor.
Ama sana böyle yapalım. İlk önce şey yapalım o zaman.
Euro mu geliyor?
5 euro geliyor. Oo yedin abi yedin.
Sen bunları al.
<laughs> Şunu alayım.
Hangisini istiyorsun? Tamam bak İstanbul mesela hatıra olacak sana ya.
Güzel hatıra aldı. Şimdi kaç?
Sen adamsın. İsmi ne bu arada?
Berkay.
Berkay. Memnun oldum Berkay. Eyvallah. Ben zaten Almanya'ya geldiğim zaman bana yaz kesinlikle aynen. Ben zaten Stuttgart'a gidiyorum genelde.
Video nerede görüyorsunuz?
Video YouTube'da. 5 euro çok iyi oldu. <laughs> Vallahi 5 euro var ya çok böyle var ya ilaç ilaç şu anda. Şimdi ne kadar paramız var? 50, 60, 70 bir de 5 euromuz var. 200 kaçtı? 218, 220 ne kadar da? Ya 200 desek 270 liramız falan oldu yani. Şu an şunu da elimden çıkarsam tekrar yeni bir ticarete girebilirim ama bunu da elimden çıkartmam gerekiyor. Ben bunu hediye mi etsem ne yapayım? Bunu satamıyorum ben ya.
Videomuz bu kadardı. Yarın yeni video çekeceğim, beklemede kalın.
Bence bunu ne yapalım biliyor musun? Takas yapayım birisiyle. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Hadi gel yürüyelim birazcık daha.